Kalan talaşı göreceğiz. Yani şöyle diyeyim. Buradan işleri tıkladık. Simülasyon dedik. Şu kalan pasoya da tıkladığınızda burada nerede ne pasosu kalmış? Örneğin altı milimetre bizim fazlalığımız vardı aşağıda. Orası kırmızı bir şekilde gösteriyor. Bu kenarlarda pah vardı. Pahı kırmadık. Onu bize gösteriyor. Burada paso kaldı diyor. Buralara biz işlem yapmadık. Buraları dönmedik. O yüzden bunları bize hani kaldığını gösteriyor. İşlenmiş, temiz olan, ölçüsü tam olan rengi zaten bize şu an tıkladım yeşile büründürdü. Diğer kalan pasoları da kırmızı olarak gösteriyor. Bunu bu şekil komplesine de bakabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Örneğin sekiz buçuk matkabın üstüne geldim. Sağa tıkladım. Simülasyona tıkladım. Buradan kalan talaş dedim. Ve şu an nerede olduğunu görebilirsiniz. Hani illa komplesine bakmanız gerekmiyor. Yani buradan çıktım. Buraya geldim. On raybayı gönderdim. Şeye baktım. Burada kalan talaş dedim. Kalan talaş dediğimde şu an gördüğünüz gibi yani on raybaya kadar, on raybada içinde raybaya kadar olan bütün operasyonları işlenmiş bir şekilde bana gösteriyor. Kalan kısımları da bana gösteriyor. Nerede ne kalmış. Hani ona göre de diğer takımları ekleyip devam edebilirsiniz. Hani unuttuğunuz olabilir, aklınızdan çıkmış olabilir, sonradan eklenebilir vesaire. Bunları yapabilirsiniz. Kalan talaş bu. İşten öncesi dediğiniz zaman yani bu takımdan öncesinden bahsediyor. Bu takımdan sonrasına bahsediyor. O, onu da ekstradan görmek isterseniz bakabilirsiniz.